Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordun değil mi?
Çıkartma da atar bu şimdi ha, ben sana söyleyeyim Murat.
Yapar, her şey yapar bu.
<clears throat>
Her şey yapar.
Yapar, konuşulan şeyleri şimdiden açtı. Bir de atom bombası Murat, atom bombası konuşulmadı mı biz yemek yerken Zennup'ta?
Ulan atom bombası araştırdın Yusuf. Savaşta hile vardır diye. O
Yani Yalta
Konuşuldu abi.
konuşulmadı. O konuşulmadı.
konferansında.
O konuşulmadı.
Konuşuldu konuşuldu. Atom bombası konuşuldu.
Atom bombası konuşulmadı bu arada.
Konuşulmadı diyor Murat.
Yusuf dedi ki, Yusuf birebir dedi ki ben de atom bombası atarım sikerim böyle hayatı dedi. Sen de arkasından sodayı diktin kafana.
Oğlum bak bir dakika, bir dakika sus. Aynı cümleyi bak ne dediysem aynısını birebir dedin. Bağırdım ya amına koydum.
Ya,
Arabada da sana seni aldım ya amına koyduğum ibnesi Murat'ın yanına gitmedim.
ulan arabada devamını da söyle. Yok vay efendim ben Murat'ı satacağım.
Ben sana dedim sikerim dedim o şeyi atacağım.
Murat'ı satacağını delikanlı ol. Delikanlı gibi söyle.
Sattın mı oğlum, sattın mı? Bak şu an
Bak satmak istediğini söylemedin mi? Uygun bir teklif yap. Okeyim demedin mi? Tavım demedin mi?
İstedim dedim ama istedim sonra vicdan yaptım satmadım.
Vicdan mı yaptın? Yani Murat acınası biri öyle mi?
Beni dolduramazsın Enes.
Evet acınası bir amına koyayım.
Beni dolduramazsın. Başka yerlere oyna. Ben acınası biriyim zaten. <laughs> Ben düşüncem o yönde olduğu için <laughs> ben dolmam.
He. Öyle mi diyorsun ya?
Ben bayağı acınası bir adamım şu an yani. Amerika'yı elime aldıktan sonra Amerika'yı kaptırmak falan aşırı acımasız. Acınasıyım.
He, he. Tabii. Ama
Yusuf kardeşim bana acır.
Yusufçu. İkizler Göl'de kabul eder mi? Gölge kabul eder mi? Bak konuşamadım.
Murat az önce dedi ben senin maşanım dedi artık. O yüzden bir şey demiyorum.
Evet ben maşasıyım ben onun. Ben onun sikiyim.
Bir şey diyemedim ben bu lafın üzerine ya. Bundan daha...
Yusuf Kayaalp'in siki ve taşşağıyım ben. <laughs> Şu anda oyun. Bu oyun oyuz abi. Devam.
Ha, normalde değilsin yani öyle mi?
Ya her gün mü siki taşşağı olayım adamın?
<laughs> Ne bileyim. Şuna bak ya, 5 ila 10 milyon arası varil petrolü var.
Ay Allah.
Hala ağlıyor.
Yok.
Nasıl yok?
455 petrolüm var ya.
Depolanan miktardan konuşalım beyefendi. Bak Yusufçuğuma bak. Gayet bir profesyonel gibi cephelerde çok üstün ilerledi.
Depolanan miktar.
Tam bir Alman gibi ilerledi. Alman disiplini aldığın doğru mu?
Nasıl sıvazlıyor taşşakları yalaka köpek nasıl sıvazlıyor?
Vallahi hoşuma da gitmiyor değil bu yalakalıklar.
Ya Yusufçuğum sen bundan daha iyisine layıksın ya.
Bir defa iki taraf da beni övüyor amına koyayım. En son Coh'ta hakaret yiyordum bu iki taraftan beyler.
<laughs>
Şimdi ikisi de beni övüyor. Hak ediyorum amına koyayım bu hayatı ya.
Hak ediyorsun sen. Ya bu arada daha iyilerini hak ediyorsun Yusufçuğum. Senin böyle ucuz adamlarla ne işin var? Haklıyım biliyorsun.
Sevgili Murat Kayaalp. Murat Kayaalp ne oğlum?
Kaya.
Murat Kayaalp.
Bak bak içine kadar işlemiş bir de.
Murat Amerikan cephesinde ne yapmışsın? Murat'ı Enes'i itiyorsun inşallah.
Yani umuyorum desem daha iyi olur.
Ummasan sevinirim Muratçım. Bir an önce atağa geç.
Yani bu düvel tabi oraya çok asker getirmemiş de.
Bak o Şimdi siz Amerika'da mı savaşacaksınız Enes?
Valla Yusuf'cum sen yani bu arkadaşı bilmem ama sen eğer diyorsan ki Amerika'yı terk et, ben terk etmeye de hazırım.
Dedi ya.
Ben öyle bir şey, Muratçım öyle bir şey demeyeceğim artık. Eğer bu ibne böyle bir cümle kurduğu için ben söylemeyeceğim onu Muratçım.
Neden?
Sen müdahale ediyorsan et. Ben dedim Murat bu konuda bağımsızım.
Ama ben otoriteyi sana verdim, sen otoriteyi bırakıyorsun.
Çünkü anlaşma ben otoriteyi bana vermedin. Anlaşma seninle onun arasında yapıldı.
Hayır, ikimizle onun oğlum <laughs> öyle şey mi olur? <laughs> İkimizle onun arasında yapıldı anlaşma.
Öyle senle onun arasında yapıldı işte. Sen kolay bir şekilde o anlaşmayı çiğnedi. Sen kolay bir şekilde bunu kabul ettin. Her şeyi geçtim. Bak Avrupa'da yapılan ibneliklere benim sesim çıkmadı. O gitti
Ya sen benim anlaşmayı kabul ettiğimi nereden çıkarıyorsun? Ben onu anlamıyorum. Sürekli bunu söylüyorsun.
O gitti, bir dakika dur. O gitti İspanya'yla bir oldu. Ben de karşı ibneliği yapmak için herkesi savaşa soktum ama Amerika cephesindeki, ay, Amerika cephesi demişim. Afrika cephesindeki puppetlar aklıma gelmediği için o da karşı atak olarak gitti. Büyük kuralı çiğnedi, şey yaptı.
Ya ben Amerika'da tutunamam zaten be adam. Ben öylesine dikkat dağıtıyorum. Zaman kazanmaya çalışıyorum.
Kazandın.
<laughs> Biliyorum.
346'ya düştü petrolüm.
Çok iyi.
Vay başıma gelenler ya. Vay başıma gelenler. Yusuf'cum, İspanya cephesindeki, Portekiz cephesindeki başarıların için tebrik ediyorum canı gönülden.
Edeceksin tabii ki.
Sen bir sus la, bir sus, bir sus, adamla bir şey konuşuyoruz ya.